Evet arkadaşlar, geldik. altı buçuk Creedmoor'la bugün hava güzel, atışlar yapmaya. Biraz rüzgarımız var. Erkan abi ilk defa tüfeğini burada deneyecek. beş yüz metre mesafeden başlayacağız ve mesafeleri uzatacak, aç-, açılacağız inşallah. Abi hazır mısın?
Ben hazırım hocam.
E geç abi tüfeğin başına o zaman. Evet. Şimdi şöyle size biraz tüfeği de göstereyim. Garmin'in hız ölçerini kullanacağız. Yine M D T'nin elektronik terazisini kullanacağız. Tüfekte de MewLite beş otuz elli altı dürbün tercih ettik. Yine sök tak çıkarılabilir bir ayak tercih ettik. yirmi M O A açılı. Atış için özel kullandığımız monopotumuz var. Ve Hornady L D Match mühimmat kullanacağız arkadaşlar. yüz kırk yedi grain'de Hornady L D Match mühimmat kullanacağız. Erkan abi de ilk kez atışlarını yapacak bu tüfekle. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Kameramız hazır. Karşıda. Uzak mesafelerde oraya long shot atış kamerası da koyalım. Unuttuk atış kamerası koymayı da oraya. Neyse bir dahaki atışta koyarız artık. Bakalım sonuç nasıl olacak.
Hazırım.
Abi beni bekle. Evet, ilk hedefimiz Erkan abinin ilk atışları. Rüzgar üç buçuk metre bölü saniye. Abi hazırız. Hedeftesin. Çok güzel. Şahane. Grupmanı gördünüz mü bilmiyorum. üç fişek üst üste geldi. Süper abi. Bekle. Bekle abi. Evet, rüzgar gülümüzden de rüzgarın şiddetini görüyorsunuz. Evet, çok güzel bir atıştı. Abi tebrik ederim.
Erkan Bey tebrik ettik. Farkında mısınız?
Teşekkürler.
Ha.
Türkiye benimle gurur duyacak.
Adam hiç oralı da olmuyor. Bir de bir, bir dakika abi, çıkış hızlarını bir göstermek istiyorum kameradan.
Oh. yedi yüz seksen dokuz.
Bir yakından onu göstereyim de abi.
yedi yüz altmış yedi ile yedi yüz seksen üç arasında ortalamamız, pardon yedi yüz seksen üç.
Evet. Şuradan gösterelim. Okunuyor mu? Okunuyor. Ortalamamız yedi yüz seksen üç metre bölü saniye olmuş. Ee, en son çıkan mühimmat da yedi yüz seksen dokuzmuş. Evet. Mesafeleri uzatacağız. İlerleyeceğiz. Bu mesafede güzel bir grupman oldu. Bu mesafede güzel bir grupman oldu. Nasıldı?
Güzel, başarılı.
Evet. Hoş, hoşuna gitti mi?
Devam. Devam hacı.
Hadi bakalım. Rastgele.
Hoppa.
Kayıt, kayıt, kayıt. Bekle, zoom giriyorum abi. Evet, şimdi bin metreye geldik arkadaşlar. bin metreden görüntü de çok bulanık ama long shot orada çekiyor. Oradan veririz görüntüyü. Evet, biz hazırız. Yapabilirsin atışını. Vurdu. Süper. Süper. Bravo, bin metre. Arkadaşlar bir uyarı yapayım. Hedef otuz santim. Büyük bir hedef değil. Belki görüyorsunuzdur. Yanında da rüzgar gülümüz var. Onu da görüyorsunuz zannediyorum. Evet, devam abi. Süpersin be. Evet. Harika. Son atışın. Evet. Zannediyorum vurdu.
Işık yok.
Bir tane daha at. Tam göremedim. Hafif solundan geçmiş olabilir ya da zincire vurmuş olabilir.
Lamba yanmadı en azından.
Tamam.
Bir tane daha atıyor.
Tamam.
Ya tam tersine döndü şu anda.
Tamam. O yüzden atışın soldan gitti zaten.
Bravo. Bravo. Harikasın be, tamam kes. Süper. Süper. Aynı yerde, grupman da aynı yerde ya. Çok güzel. Bin metre bir tüfeğine yatar mısın? Zoom'dan çıkıyorum. Hoppa. Kalkma ki attığın yeri göstereyim abi buradan. Evet, şimdi geri döner misin abi bize kameraya? Tam geri dön abi tüfekle, evet. Bu şekilde abi beş yüz metreye atış yaptık. dört yüz seksen altı mıydı? beş yüz müydü oranı? Oradan da geldik. Burası da bin metre.
Aynen.
Nasıl seni ilk izlenim olarak ne his verdi tüfek sana? Güven verdi mi?
Tüfek, tüfek kesinlikle güven verdi. Hafifliği, tetik hafifliği çok mükemmel. Dürbünün görüş açısı, yaptığı iş, performans kesinlikle süper. Ve biz bu dürbünle bence bin beş yüzü de zor bile.
Evet, şimdi ona da bir şey diyeceğim abi. Bak bu kadar Avrupa'dasın, çok dürbün kullandın. Lütfen e, samimiyetine güvenerek söyle bunu. Şu dürbünle bin metrede neyi göremezsin?
Hiç öyle bir şans yok. Öyle değil.
Ya, göremeyeceğin hiçbir şey var mı abi?
Hayır.
Ve daha fazla da çıkacağız biz mesafeye.
Kesinlikle net, kesinlikle istikrarlı klikleri, inmemiz kalkmamız ve dikkat ettiysen her mesafeyi ölçtüğümüzde verdiğimiz klikler bir kere de tuttu.
Evet.
Sadece rüzgardan dolayı çok hafif bir yanılma oldu.
Evet.
O da doğal ama klikler en azından hiçbir problem yok metrede.
O çok doğal. O çok normal. Hedefimiz de zaten küçük. Bu mesafeler için atılmak için küçük bir hedef.
Aynen.
Yani kırka elli, elliye altmış gibi hedefler kullanılıyor. Biz otuza kırk.
Ama bizim gayemiz zaten hedefleri zorlamak.
Evet. Evet abi, ellerine sağlık. Çok güzel atış oldu. Geldik zurnanın zırt dediği yere. <laughs> Dedim ki bu işin lelesi bitti, lolosuna başlayacağız.
Aynen öyle. <laughs>
bin yedi yüz elli metredeyiz. bin yedi yüz elli metrede bu rüzgarlı havada Erkan Demirci'ye bir beş atış hakkı vereceğim. Bakalım ki bu mesafeden beş atışta otuz santimlik hedefe kaç tane isabet sağlayabilecek altı buçuk Creedmoor tüfeğiyle. Hazır mısınız?
Hazırım hocam.
Buyurun alalım. Tamam, bekle şimdi. Kayda gidiyorum. Long shot kayıtta.
Hazırım.
Bekle. Evet hazırız. Görüntü çok kötü. Tamam hazır. Göremedim. Sen görebildin mi?
Long shot ne diyor? Sanki bence
Vurmuş olabilir mi?
Lam lambayı gördüm sanki.
He, vurmuş vurmuş. <laughs> Dur bakalım. Hedefin köşeden vurmuş galiba. At, emin değilim. Bunu izleriz. Ben kameraya bakmadım long shot'a. Sen devam et.
Sol.
Sol. Deminki atış da vurduysa da hedefi sol köşesinden vurdu arkadaşlar. otuz santimlik bir hedef. bin yedi yüz elli metre mesafe. Gerçekten çok zor. İki attın, üç kaldı hakkın. Fantazi atışı bu, bu mesafelerde.
Yok.
Nerede gördün mü?
Göremedim.
Devam. dört. Şey, dördü mü atıyorum?
Dördü atıyorum
Tamam. Göremiyorum ben.
ben. Ses bile geliyor sanki ama.
Ne geliyor?
Son atış.
Tamam, son atış. Göremedim.
Ben de göremedim.
Neyse bakarız. Evet, bir fantazi atışı yaptık. bin yedi yüz elli metreden. Ee, olsun. Abi şey nasıldı?
Ne?
Görüntü nasıldı yani, görebiliyor musun?
Kesinlikle bu kadar küçük hedef olmasına rağmen görünüyor. Ee, dürbünün kliklerini zaten az önce gördük. Ara klikleri istikrarında hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Ve görüntüyü görmekte de hiçbir sıkıntı yok. Bu kadar küçük bir hedef olmasına rağmen.
Yani bu mesafede dürbünle görüntü almada herhangi bir problem yaşamadın.
Aynen.
Doğru mu?
Ben yaşamadım.
Evet. Arkadaşlar burada atışları kesiyoruz. Daha fazla uzak <laughs> mesafeye gidemeyeceğiz. bin yedi yüz elli metre bir fantazi atışı deneyelim dedik. altı buçuk Creedmoor için gerçekten harikaydı. Tüfek on numara. Her şey çok güzel. Buradan herkese selamlar. Başka bir atışta ayrı bir yerde görüşmek üzere. Şöyle manzarayı da size göstereyim.
Geldik hedefin başına. Erkan abi burada bir sürprizle karşılaştık gelmeden. Kameraya baktık görüntülere. Atışlardan beş atıştan üçü isabet etmiş. bin yedi yüz ellideki atışlarımızdan.
Aynen.
Evet, ne diyeceksin abi?
Normalde göremedik o mesafeden ama dediğim gibi sonradan hedef kameramızla tekrardan baktığımızda beş atışın üç tanesini vurduğumuzu gördük. Geldiğimizde de zaten hedef ortada.
Hedefin büyüklüğünü de bir karıcını koy abi ortaya görünsün. Ne büyüklükte bir hedef olduğu. Evet.
Hedefin büyüklüğü bu.
Arkadaşlar. Şimdi bu mesafeye Erkan abi Remington tüfeğiyle, altı buçuk Creedmoor tüfeğiyle ve MewLite beş otuz elli altı dürbünle atış yaptı. Doğru mu?
Evet.
Herhangi bir sorun yaşadın mı abi? Şu olsaydı daha iyiydi diyebileceğin veya öneride bulunabileceğin, şöyle iyiydi böyle kötüydü, ne desin dürbün hakkında?
Kesinlikle bütün ekipmanlarımız bu şartlar için elverişliydi. Ha bin yedi yüz elli metreye altı buçuk Creedmoor'la atmak e, fantastik bir atıştı. Ama sırf denemek için yaptık. Ama bu, bunu yaparken e, MewLite'ı de test etmek için bilerek yaptık ki bin yedi yüz elli metrede e, bu dürbün nasıl bir görüntü sağlıyor, nasıl bir istikrar, klik sayısı sağlıyor e, ve her şeyle mükemmeldi, hiçbir sıkıntı yoktu.
Bugünkü konunun ana teması şuydu arkadaşlar aslında. Ben şimdi atış yapıyorum. Çoğu arkadaş diyor ki sen iyi atıcı olduğun için, işte balistik bilgin çok iyi olduğu için vurabiliyorsun aslında. O yüzden bu atışları Erkan abiye yaptırdım. Ben olmadan da bir atıcı doğruyu yaptığı zaman vurabiliyor mu abi?
Kesinlikle.
Atıcılık konusunda da çok yeni olmana rağmen bu bilgileri çok kısa bir sürede öğrendin. Kendini geliştirdin. Şu anda herhangi bir zorluk yaşıyor musun?
Hayır.
MewLite'ı kullanır mısın?
Kesinlikle.
Eyvallah abi. Allah'a emanet ol.
Hayır.